Siz de tıpkı kendinizden öncekiler gibisiniz. Oysa onlar hem güç hem de mal ve çocuk bakımından sizden daha üstündüler. Sonra paylarını alıp yararlanmaya çalıştılar. Siz de sizden öncekilerin paylarını alıp yararlandıkları gibi paylarınızı alıp yararlanmaya çalıştınız. Onların batıla dalmaları gibi siz de batıla daldınız. İşte onların amelleri dünyada da ahirette de boşa gitmiştir. İşte onlar ziyana uğrayanlardır. Onlara kendilerinden öncekilerin, Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin, İbrahim kavminin, Medyen halkının ve altüst olmuş kentlerin haberi gelmedi mi? Elçileri onlara kesin kanıtlar getirmişlerdi. Demek ki Allah onlara zulmetmiş değildi. Ama onlar kendi kendilerine zulmetmekteydiler. İnanan erkekler ve inanan kadınlar birbirlerinin dostlarıdırlar. Onlar iyiliği anlatırlar, kötülüğü engellemeye çalışırlar, namazı kılarlar, zekatı verirler. Allah'a ve elçisine itaat ederler. İşte Allah bunlara rahmet edecektir. Kuşkusuz Allah çok güçlü, çok bilge, hikmet sahibi olandır. Allah inanan erkeklere ve inanan kadınlara, altlarından ırmaklar akan, içinde sürekli kalacakları cennetler ve Adn cennetlerinde hoş konutlar vaat etmiştir. Allah'ın hoşnutluğu ise daha büyüktür. İşte bu çok büyük bir başarıdır.